Arkadaşlar bugün sizlerle beraber boyama yapıyoruz ve gözü kapalı.
Çok güzel olmuş be.
O adam resim de çiziyor, şey yapıyor.
Sakal.
Burada resimler var. Böyle.
Adem kardeş.
Şöyle. Bazıları kayboldu tabii.
Bıyık yakışmış.
Böyle.
Yakışmış ama giderek bana benziyorsun.
Arkadaşlar.
Dikkat et.
Şimdi biz bunlarla resim yapacağız ama gözü kapalı seçeceğim.
Hadi bakalım.
Ve bakalım nasıl bir resim.
Paydos. Evet.
Bu arada ayıcıklı mayıcıklı bana
AVM Biraz stres atalım. Hem size de moral motivasyon olur.
tane kahverengi lazım, evet.
Daha gelmesem daha çok işim var.
Mor lazım. Mordu galiba.
Daha basmam lazım.
Maşa mıydı bu?
Adem kardeş.
Karakterleri unuttum. Çünkü çok izlemediğim için artık.
Paydos Bey.
Bana bir de turuncu lazım.
Emir büyük yerden.
Tavşanın şeyi için. Tavşanı artık
Benden.
bakın hepsinden ben iki tane seçmek istiyorum. Arkadaşlar tamam mı? Aynı renkli bir ne yapacağız artık şansa bağlı. Ama biri benim gözümü kapatması lazım. Yani
Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun geçin ya.
nasıl yapacağım?
Çekinik kalmayın.
Hoş geldiniz Bayram Bey.
Arkadaşlar gerçekten bakmayacağım.
Hoş bulduk Kate. Ellerine sağlık. Krallara layık hazırlamışsın valla.
Yemin ederim bakmayacağım.
Hadi buyurun geçin, ne duruyorsunuz?
Hadi o zaman. Ay. Bakın şimdi şunlar aynı olduğu için,
Zahmet vermesek size Bayram Bey. Benim işim gücüm var zaten.
şu ve şu aynı olduğu için bir bundan bir de şu uzun şeyden seçeceğim.
Ya hadi geç, uzatma hadi geç. İştahım da yok. Uzatma hadi geç. Geç şöyle baş köşeye.
Değil mi arkadaşlar?
Sen benim bu akşam şeref misafirimsin.
Tamam mı?
Gel, gel şöyle yanıma.
Şimdi önce şunu alalım.
Yahu geçsene. Yok yok şuraya.
Bakın bakmıyorum bile.
Sen benim yanı başıma.
1 2. Bu kim? Çok alakasız renkler geldi. Pembe ve kırmızı ne Allah aşkına? Pembe ve kırmızı ne?
Paranın kralı.
Çok kötü. Evet, tamam şimdi bundan seçeceğim.
Aramıza hoş geldin.
Ne oldu beni yanıltma.
Hadi.
Ay bu değil. Bu ne? <gasps> Kahverengi gelmiş ama gerçekten bakmadım.
Gördüm adam var.
Ama bende siyahlı bir şey yok.
Adem kardeş ne oldu ya? Hiçbir şey yemiyorsun.
Arkadaşlar boyamayacak bir şey var mı?
Pek aç değilim.
Boyamayacak bir şey olursa ben neden alayım ya?
Biraz midem de rahatsız.
Üf ya.
Zararı yok.
Bir tane değişim hakkımız var.
Açarız iştahını.
Hakkımız var. İstersen ama başka yok. Her renkte bir tane var.
Yüreğim sızlar. Misafirimizi al gelin.
Gerçekten. Ben bunu söylemedim ama söyleyecektim normalde. Gerçekten.
Ha, bizde sürprizler bitmez Adem kardeş.
Koyuyorum şimdi. Başka.
<laughs>
Ama her renk. Sen
Ne oldu civanım?
Kahverengine ben ne boyayayım? Neyse artık değiştirecek rengim yok.
Ya çıkarın bakayım bir rahatlasın adam.
Neyse.
Çıkarın.
Aa, tavşanı boyayabilirim.
Hadi. Bak biraz serin aslında.
Tavşan.
Isınırsın Adem kardeş.
Hangi renk olur? <laughs> Neyse. Şimdi kurudan seçelim.
Niye için? Aç değilim ben dediğim gibi.
Kuru.
Aslında işimiz var, gücümüz var biz.
Kuruların hepsini bir araya toplayayım.
Dur lan
Gözüme bakmadan. Bu arada kalpadan gidiyoruz pazartesi günü.
Oğlum açsın. Hayvan gibi açsın.
Evet, hepsi bir arada.
Kurt gibi açsın. Ye şunu.
Şimdi ya.
Kral.
Mesela ben haksızlık yaptım ama yok ya. Tamam, siyah seçmiştim ben. Bundan siyah seçmiştim.
Buyurun.
İlk önce.
Ver odunu.
Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Kameracı. Yanlış yere çekiyorsun.
Bu şarkıyı bilen var mı aranızda?
Kralı çek.
Kraliçeyi çek. Bu. Neyse, bu kahverengini kuru kahverengi gelseydi ama tabii ki onu inşallah seçmem. Başka ne lazım ki? Mor lazım. Ben moru hiç almadım. Joker değiştirme hakkımız var ya. Değiştirme hakkımız var ya. Ben şu renkle. Bu mor mu? Bir dakika. Bu mor mu? Hayır yok. Tamam, zaten bana mor geldi.
Harikasınız.
Ha. <laughs> Turuncu gelmesi lazım bana. Turuncu. Arkadaşlar bana turuncu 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 yok. Aa. Turuncu yok arkadaşlar. Turuncu hiçbir yerde yoksa nasıl alayım ben?
Ya ne bozuluyorsun hemen Allah Allah.
O yüzden
Alt tarafı şaka yaptık hadi.
ben şu siyahla şu turuncu almak istiyorum. Turuncuyla siyah değiştirdim. Siyahla turuncuyu değiştirdim. Siyahın yerine turuncu aldım. Şöyle bir turuncu. Evet. Şimdi ıslaktan seçeceğiz. Islak aslında çok boyamıyor ama yine de seçelim.
Kıyma.
Yani bana bir renk lazım bize artık bence.
Al eline kadehi insan gibi iç.
Bu boyamıyor ki. Bir dakika, boyamıyor ama. Ama boyamıyor ki. Boyamayan rengi almam. Boyamıyor ama. Boyamayan rengi almam ben.
Bu niye çekiyor ki acaba?
Baksanıza. Ucuna bakın. Bakın hatta sizin için şöyle yapayım. Bakın. Boyamıyor. O yüzden ben değiştiriyorum. Anne sen. Anne bak. Bu boyamıyor. Ucu böyle. Değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi? Değiştir dedi.
O da kapak sesi geldi mi? Geldi mi kapak sesi?
Sesi. Çek çek. Onun ismini çek. Çek. Buradan çek. Çek çek çek. Mavi ve lila geldi. İyidir. Şimdi boyama zamanı. Bakalım nasıl bir boya yapacağız. Bu arada kahverengi, mor, turuncu, kırmızı, lila, mavi, ten rengi geldi. Biraz hızlı olmam da gerek benim. Puanımı annem ve babam verecek. Bir de abim verir. Belki. Ben çok taşırdığımdan bayağıdır boyama yapmadığım için, resim çizdiğim için artık boyamaya elim alışmıyor. Mesela ben eskiden hiç taşırmazdım anaokulunda. 6-5 yaşlarında hiç taşırmazdım ben. Gerçekten ha. Resim dersinde derim ki öğretmenim ben hiç taşımıyorum. 2 dakikadır boyuyorum ya.
Yaptın yenge yapacağını. Bak komik bir şey yok. Alt tarafı dans ediyor işte ya. Bana bak, abimin de bir gururu var. Başlarım lan onun gururuna. Yok biz namussuz adamlarmışız da bizde işi olmazmış da ha bak. Gör bak namuslu abin ne yapıyor.
Çek. Yeni bölümünü izleyen var mı pazartesi günü Kalpazan?
Geldi azgın teki. Lan meğer sen de bizdenmişsin, haberimiz yokmuş. <laughs> Gel gel halini gör gel. <laughs> Göndereyim mi yenge? Akşam dizi niyetine izlerler ya. E oğlum ben sana ne dedim? Bu abin hayvanlıkta ikimizi de geçecek dedim. Aha.
Kırdım.
<laughs> Al al başa bak başa. <laughs> E ben ne yapsaydım abi? Bana niye trip atıyorsun anlamadım. Ya da at, trip at, küfür et, bağır, çağır. Özür dilerim abi yani <laughs> benim suçum olmasa da özür dilerim. Ellerinden mi alsaydım biliyorsun bayramı. Ay tamam kağıtlar kurumuş. Basalım. Gidelim kurtulalım şu adamdan.
Of piştim ya.
Burada 2 milyon var. Burada da 3. Etti 5. Tamam. Sen arı gibi çalıştın da bayram iyilesin. Mesut'u almayacaktık yanımıza. Söyledim. Dinlemedin. Haber var mı? Ne zaman geliyormuş bayram? Bayram biraz gecikecekmiş. Mesaj attı. Daha vakit var. Git sen bir duşmuş al. Bir şey yap. Bana yiyecek bir şeyler getir. Gelirken de tantuni.
Kesin kaçacak.
Bir şey yapacak. O adamı mı vuracak acaba? Anne.
Selvi yedin yedin doymadın bize bırakmadın. Afiyet olsun koçum.
Sağ ol patron.
Kate. Ya bunları böyle ortada bırakmayın. Bu canavarların elinden kurtaramayız sonra ha.
Ay arkadaşlar ben televizyonda açım izle. Şimdilik sonuç böyle çok bence berbat oldu diyebiliriz.
Adem kardeş ne yapıyorsun ya? Ora nere?
Ama uyumlu renkler geldi yani.
Yalnız geleyim. Ay çok heyecanlı. Hemen çıkıyorum. Selvi, arabayı hazırlasınlar.
Tamam patron.
Şimdi bir şey unuttum. He, hatırladım. Maşa'nın yok, hatırlamamış. <laughs> Maşa'nın şeyi hangi renk oluyordu arkadaşlar?
Ne maşası?
Kahkülü. Maşa. Maşa mıydı neydi?
Koca ile maşayı mı diyor?
He.
Pembe mi?
Kahkülü pembe mi olur o? Bence kahkülü pembe. Birden pembe boyuyorum. Aa bu da hiç. Ha boyamıyor diyecektim. Kuru.
Kötü oluyor <laughs> bence. Çünkü ben boyamayı unuttum ya. Cidden unuttum. Unuttum mu, unutulur mu boyama derseniz. Yani ne yapayım, elim artık alışık değil. Eskiden çok alışıktı. Yaprak. Yaprakları ben neyle boyayacağım? Yani bir tane yaprak şeyi var sadece.
Stravey Adem kardeş. Yalnız gel dedin, yalnız geldik. <laughs>
Bu da boyamıyor yani. İlla işim yoktu.
Burada 5 milyon sayabilirsiniz.
Mavi de boyamıyor. Onlarla işim yoktu zaten. Niye?
Olur mu öyle şey?
Aa, cetvel varmış burada. Fırça varmış. Benim şimdi var.
O kadar itimadımız var birbirimize.
Biliyorum da şimdi hatırlamıyorum. Tamam.
Hem bu devirde 5 milyonla ne oluyor?
Bitti. Çok sık 3 renkle yaptım.
Ne milyonumuz değil mi ya?
3-4 renk. Şimdi gelin beraber soralım.
Fakirin derdi zor be Adem kardeş, çok zor.
Babamı sor.
Biz de anamızın karnından zengin doğmadık ki.
Baba.
Fakirliği de gördük, zenginliği de.
Babam uyumuş. Abi.
Ama hiç değişmedik çok şükür.
Kaç puan? 10.
Al hadi. Ama Kartal'a söylemek yok.
Anne kaç puan? 10. 10 mu?
Haksızlık mı bu?
<gasps> 20 puan var arkadaşlar.
Ya ne haksızlığı? Bu çöp haksızlıktan başka ne işe yarıyor? Ben bilmiyor muyum? Bütün yük senin omzunda.
Ah, düşüyordu.
Öyle al. Güzel.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Maaşın da her ay elden ödenecek.
Sizleri çok seviyorum. Bay bay.